Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Size bu haftanın tesbihlerini anlatacağım ama şöyle bir durum var. Şu anda daha haftanın başındayız arkadaşlar. Bir tane tesbih bitirdik. Narçıl'dan çok güzel bir tesbih yaptım arkadaşlar. Bunu size e, tanıtacağım. E, bu arada videoyu daha e, çekmedim. Yani daha doğrusu <laughs> diğer yapacağımız tespihlerin videosu hafta sonu e, çekeceğim videoyu. E, önden bu tespihi göndereceğim için bir videosunu çekeyim dedim. Sonra haftan, hafta sonu yapacağımız videoya başına ekleriz diye düşündüm. Hem de bu tespihi de görmüş olursunuz. Çünkü büyük kocaman bir narçıl tespihimiz oldu. E, bu hafta yapacağımız yine tespihler var. Onları daha yapmadık. <laughs> Yapınca e, hafta sonu e, çekeceğim. Ama siz birazdan onları göreceksiniz. Çünkü videoya eklemiş olacağım ve yayınladığım zaman e, hepsini bir yayınlamış olacağım arkadaşlar. E, onun izahını yaptıktan sonra gelelim tespihimize arkadaşlar. Kocaman bir narçılımız var. Evet. Haftamızın, haftanın daha doğrusu ilk tespihini yaptık arkadaşlar. Kocaman e, ölçüsü arkadaşlar bunun e, ona on dört. Daha büyüğü yok. ona on dört. Şöyle bir kısa bir imame istedi arkadaş bizden. Ben de böyle yaptım. Bakın şöyle oturtunca tek bir imame gibi gözüküyor ama durağını şöyle ayırabiliyorsunuz. Kısa bir imame istedi. Ben de ondan dolayı bu şekilde bu tarz bir imame yaptım. Ondan sonra yedek habbelerimiz. Şöyle hitamemiz. Arkadaşlar çok güzel, büyük, kocaman bir tesbih oldu. Fıçı model. Şöyle bakın, yani tek elle çekme ihtimali yok. Biraz sıkı istedi. Çünkü tek çekim uygun yap ustam dedi. Ben de o şekilde yaptım ama ben yine çift çekiyorum gördüğünüz gibi. Müthiş arkadaşlar ya. Narçıl zaten ağır, yani ağır bir malzeme. Ee, aynı zamanda da çekimi çok hoş bir malzeme biliyorsunuz. Çok güzel oldu. Yani bu e, tespihin videosunu çekmem hak ediyor diye çekiyorum <laughs> arkadaşlar. Yani bu e, büyüklükteki bir narçılı her zaman yapmıyoruz. E, yaptığımız zaman da işte ise bir anısı olsun. Video çekelim dedim. Bakın duruşuna. Çok güzel. Çok güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşımız güzel günlerde kullansın. <clears throat> Haftanın ilk tesbihini böylece yapmış olduk. Siftah dedik. Bitirdik bunu. Tekrar imamesini göstereyim. Şöyle oturtmalı.
Çok güzel. Çok beğendim. Bu imame de buna çok yakıştı bu arada arkadaşlar. Bakın yani e, kendisi kısa imame ama e, durakla beraber birleştiği zaman güzel bir şey oldu. Şimdi normalde narçıl bu. Bunu kestiğimizde bu şekilde oluyor. Bu içinde bir şöyle bir e, nasıl diyeyim size meyveli kısmı var. Bunu biz kenarlarını alıyoruz ama e, büyük ölçü almak çok zor arkadaşlar bundan. Yani e, bayağı bir uğraştırıyor. Çünkü buradaki liflerini bırakmamak lazım ya da işte e, meyvesini bırakmadan almak lazım kenarlarını. O yüzden de büyük ölçü narçıl da almak zor. E, alınca da işte böyle güzel oluyor ama. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Güle güle kullansın arkadaşımız. O tek çekim istedi. Tek çekime yaptık bu şekilde. Ee, çok fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Siz e, birazdan yeni tespihlerimizi size tanıtmaya devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Narçıl'ı izlediniz. Ee, Narçıl'ı biliyorsunuz hafta başı yapmıştım. Ee, onu e, yaptığımda, e, daha doğrusu hafta başı onu ilk bitirdiğim tesbih oydu. Ee, daha diğer tesbihleri bitirmemiştim tabii. O videoyu çektiğimde öyle söyleyeyim. Ee, ama güzel oldu Narçıl'da. Ben çok beğendim. Zaten beğendiğim için de size göstermeden göndermeyeyim dedim. Ondan dolayı da ön video çektik onu hafta başı. Bu videoya ekledim arkadaşlar. Ee, bu hafta da yine güzel tespihler yaptık arkadaşlar. Narçıl'dan sonra çok güzel değişik malzemelerden tespihlerimiz var arkadaşlar. Onları size tanıtacağım. Ee, şimdi hemen hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Bir Kıbrıs hurmamız var arkadaşlar. Evet. Nasıl bir Kıbrıs hurması? Hemen şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Zaza dediğimiz tesbih modeli Kıbrıs hurması yaptık. Ee, bu tesbihin ölçüleri sekiz on iki. Şöyle imamelisi kırık imame şeklinde bu şekilde yaptım. Fıçı kesim. Güzel oldu. <laughs> Bu, bu tesbihi arkadaşlar Musa abimize yaptık. O e, genelde bütün tesbihleri böyle onun. Yani Zaza tarzı tesbih seviyor. Çift imameli. Bu şekilde burada bir tane daha imame var. Bakın o da kırık yine. Bu şekilde. Bu tarz e, seviyor. Bu, dikkat ederseniz bu arada yine direkt hurmayla başladım. E, bütün tesbihleri de bu şekilde Musa abimizin, ya benim gördüğüm daha doğrusu tesbihleri, ama güzel oldu. Yani değişik. Bakın böyle çekiyorsunuz, çeviriyorsunuz, <laughs> devam ediyorsunuz. Çift çekim. Yani bu arkadaşlar bu tür tesbihler biliyorsunuz çift çekim için uygun. Ama güzel oldu. Hurmaya da yakıştı. Şöyle tekrar göstereyim. Yani e, ben hurmadan ilk defa yaptım bu tespihten arkadaşlar. Ama beğendim. Çok güzel oldu.
Ve bu biliyorsunuz hurma çektikçe alevlenen bir malzeme. Çektikçe daha da güzel olacak. Şu anda da çok güzel gidiyor. Böyle. Evet arkadaşlar, ilk tesbihimiz bu şekilde sekiz on iki ölçülerinde fıçı kesim hurma tesbihimiz Zaza model. Zaza model tesbihimiz. Yani bunu <clears throat> yapmakta biraz daha e, hurmanın boylarından dolayı zor oluyor. Hele on iki on üç almak gerçekten zor. Ama yaptık. Yine her zaman gibi. Şöyle koyalım bunu. Evet, bu şekilde. Ee, bu da Musa abimize hayırlı olsun. Şimdi diğer tesbihimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Yine bir zazamız. Ve bu sefer ney? Evet. Gergedan ağacı. Gergedan ağacı. Bundan da ilk defa yaptım. Zaten biliyorsunuz gergedan ağacı e, yeni bir malzeme. Yeni girdi literatürümüze. E, malzeme gamımıza <laughs> öyle söyleyeyim. E, ve güzel oldu. Bu da çok güzel oldu. Bu da yine fıçı model. Yine sekiz on iki ölçülerinde. Yine oynar başlıklı. Bakın. Oturtma imame. Buna bir de ben freni de ekledim. Oturtmalı. Böyle daha güzel şık gözüksün diye. Ve gayet de güzel olmuş, şık gözüküyor. Bir de bu taraftakine bakalım. İkizine. O da yine oturtmalı. Hop. Bu şekilde arkadaşlar. Gergedan ağacı gerçekten güzel bir ağaç arkadaşlar. Onu zaten biliyorsunuz iki üç videodur size anlatıyorum. Tespihlerini yapıyorum. Hatta bir tane kendime yaptığımı biliyorsunuz. Duruyor halen. Bakın. Ne güzel gidiyor. Bir de e, arkadaşlar biraz bu ağaç yansımalı bir ağaç. Yılan ağacının da olan yansıma, bakın bunda da var. Hafiften böyle yansımalı bir ağaç. Yağlı bir ağaç. <clears throat> Pardon. Yağlı bir ağaç. Yani bunu yaparken, delerken mesela matkapta çok zorlanıyoruz. Habire arasına giriyor. Devamlı temizlemek zorunda kalıyoruz. Ama çekimi muazzam. Ben e, zaten biliyorsunuz bunu yılan ağacına benzetiyordum. Hem kütlesel olarak hem çekim olarak, ama çok güzel bir ağaç çıktı arkadaşlar bu da. Devamlı yapacağız. Çok siparişimiz var bundan da. Malzememiz de var yeterli şekilde. Ee, gördüğünüz gibi bunun yarısı gitti. <laughs> Biliyorsunuz bu böyle böyleydi, böyleydi. Bunun üçte biri kaldı. Haberi yapıyoruz çünkü. Yapacağız da, daha devam edeceğiz de. Tabii ki eki var. Ee, bu şekilde Fıçıya çok güzel gitti. Yani Fetih yirmi bir yaptık biliyorsunuz. Bende o tesbih No otuz, o da çok güzel oldu. Ama bu da çok güzel oldu. Yani bir de yani bu Zaza tesbih çift çekim olduğu için arkadaşlar yani bayağı yakıştı. Bakın. Tek elle çok rahat çift çekebiliyorsunuz bunu. Çok güzel. Çok güzel. Desenleri falan da çok güzel ağacın. Kendisi de çok güzel. Ve renk alan bir ağaç arkadaşlar bu. Renk alacak ilerleyen dönemde. Evet. Biraz daha çekeyim. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Evet arkadaşlar, ikinci tespihimizde yine Musa abimize, yine Zaza model. Bu arada arkadaşlar bunlar yirmi altılı. Yani kendisi öyle istedi herhalde, boyundan kaynaklı olarak yirmi altılı istedi benden. İkisini de yirmi altılı yaptım. Hem hurmayı hem gergedan ağacını. yirmi altılı, sekiz on iki, dar ağızlı fıçı, öyle diyebiliriz bunlara. Çünkü biraz daha aşağı doğru iniyor, böyle göstereyim size. Dar ağızlı fıçı olarak geçiyor bu. Ee, yine hurma da aynı şekilde. Şöyle <clears throat> dar ağızlı fıçı, e, oturtma imameli ya da nasıl derseniz kırık imamede diyebilirsiniz. Parçalı imamede diyebilirsiniz. E, hurma kuka kombinli arkadaşlar. Onları kuka ile kombinledim. E, bu şekilde Zaza modellerimiz ve burada da bir tane bakın ne var. <laughs> Evet. Geçen hafta bir yüzük yaptık arkadaşımıza. E, ben onu unuttum e, size sizden paylaşmayı. Ona böyle alyans şeklinde bir yüzük yapmıştım kukadan. E, kendime de ondan uğraşırken dedim bir tane de kendime yapayım dedim. Ona böyle e, F T koydum üzerine ve değişik bir yüzük oldu. <laughs> Kukadan. E, yüzük bu herhalde dördüncü ya da beşinci e, yüzüğü yaptım. E, kukadan alyans şeklinde. Bunu da kendime yaptım. Nasıl olmuş? Yorum sizin. Çok yüzük takmam ama güzel. Beğendim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelelim bu haftaki son tesbihimize. Evet. Evet arkadaşlar, bir Fetih yirmi birimiz var. Ama malzemesi ne acaba? Evet arkadaşlar. Ben bu malzemeyi size tanıttım önceden. Yani çok e, arkadaş istemedi ama birkaç arkadaşımızla yaptık. Ben de tavsiye ettim. Dedim ki bu malzeme iyi. Çok iyi. Bundan yapalım dedim ve tavsiye ettim ve yaptık. Evet, Sinan arkadaşımıza böyle bir şey yaptık. Demir ağacı arkadaşlar. Ee, bu demir ağacı, e, kırmızı demir ağacı öyle de diyebiliriz. Demir hindi değil. Bakın demir hindi ile karıştırmayın. Bu demir ağacı arkadaşlar. Farklı bir cins, farklı bir ağaç türü. Arkadaşlar ağaç çok iyi. Yani inanılmaz bir çekimi olan bir ağaç çıktı bu da. Bakın nasıl gidiyor.
Bundan üç dört tane daha siparişim var ama malzememiz bol arkadaşlar ve ben size bunu tavsiye ediyorum. Evet, en az, en az yılan ağacı, gergedan ağacı kadar iyi bir ağaç arkadaşlar bu. Yani ben bunu yapmadan önce size tanıttım. Ben de çok bilmiyordum açıkçası. Bakın ağaç bu. Ben de çok bilmiyordum. Birkaç habbe yaptım ama anlayamadım. Ne zaman anladım biliyor musunuz? Bu tespihi bitirdikten sonra anladım ki evet, mükemmel bir ağaç. Hem öz kütle olarak, hem cila tutumu olarak, hem çekim zevki olarak, hazzı olarak inanılmaz kaygan bir ağaç bu. Öncelikle onu söyleyeyim. Ve sert bir ağaç. Öz kütlesi ağır bir ağaç. Bakar mısınız? İnanılmaz güzel. Ve renkleri de çok güzel arkadaşlar. Bu arada hemen tespihimize <laughs> bakalım. Evet. Bu şekilde imamemiz. Bakın güzelliğine bakar mısınız ya? Yani bilmiyorum ne kadar çıkıyor videoda ama inanılmaz güzel bir rengi var. Bu şekilde, evet. Kaç numaraymış? elli dokuz. <laughs> F T elli dokuz arkadaşlar. Yani pes ettim. Evet, pes ettim. Bundan sonra boşta olan, yapmadığım numaraları vuracağım. <clears throat> Şu anda zaten başladık vurmaya. Ee, birkaç tane de arkadaşımızın var öyle istekleri. Ama bir daha benden elli dokuz isteyemezsiniz arkadaşlar. Yok çünkü. Yapmayacağım da zaten. Yani bunu defalarca söylüyorum. Tek olacak. elli dokuz bu. elli dokuz neye denk geldi? Demir ağacına denk geldi. Ve elli dokuzdan başka yok. O yüzden de yapmayacağım da zaten. Yaptırmayacağım da. Sadece bir tane olacak arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Sinan arkadaşımız yine şanslı vallahi ya. Yani çok güzel. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bu malzemeyi de çok beğendim ben. Yani siz zaten sesini duyabiliyorsunuz herhalde. Bakın. Şöyle e, gergedan ağacıyla renklerini karşılaştıralım arkadaşlar. Evet. Daha pembemsi, daha sarı, daha böyle turuncuya doğru kaçıyor. Şeftali rengi gibi, ben öyle diyorum gergedan ağacına. Bu birazcık daha böyle pembemsi bir rengi var arkadaşlar. Pembe tonu, pudra pembesi mi desem artık nasıl desem ama kırmızıya dönecek bu. Renk alınca kırmızıya dönecek. Renk alacak zaten. Bu ağaçların hepsi renk alıyor biliyorsunuz. Şunun güzel parlaklığına bakar mısınız? Yani inanılmaz derecede güzel bir cila tutumu var arkadaşlar. Yani ağaç olup da yılan da öyledir mesela. Gerçekten muazzam cila tutumu vardır yılan ağacının. Bunun da öyle arkadaşlar. Bakın bakalit gibi. Bakar mısınız? Bakalit gibi parlıyor. Ve çekimi de dediğim gibi muazzam. Çok güzel. Demir ağacımız. Fetih yirmi bir, Edno elli dokuz.
Şöyle nasıl gidiyor? Nasıl hızlı gidiyor? Yağ gibi kayıyor. Çok güzel. Böyle hafif hafif desenleri de var. Bunda da yansıma var arkadaşlar. Yine gergedan ağacındaki gibi, yılan ağacındaki gibi hafiften bunda da yansıma var. Böyle yanar dönerli bir tonu var. Öyle söyleyeyim. Şöyle malzemesi bunlar arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten böyle hafif pembemsi gibi bir ağaç. Ama tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir ağaç çıktı. Yani ben <clears throat> bundan e, yapacağım birkaç tane daha ama hani isteyen arkadaşlar olursa da siparişlerini alırız. Çünkü güzel bir ağaç ve onun, ha, bu arada öyle şöyle söyleyeyim, o e, bir parti geldi Türkiye'ye. Türkiye'ye gelmemişti. İlk defa Türkiye'ye geldi. E, bir parti geldi arkadaşlar. Bir daha yok. Yani onun devamı yok. Ya bende de herhalde bir e, altı yedi tesbihlik falan kalmıştır büyük ihtimalle. Yani bir daha bulabilir miyiz, bu gelir mi Türkiye'ye bilmiyorum arkadaşlar. Çok güzel bir malzeme, çok güzel bir şey. Umarım gelir. Yani bundan da devamlı yaparız. Yani gün geçtikçe hani biz eskiden hep ne yapardık? Abanoz, pelesenk, ondan sonra yılan, <clears throat> bu tür ağaçlar, demir hindi. Bu tür ağaçların muadilleri yoktu. Ama yavaş yavaş arkadaşlar yeni ağaçlar girmeye başlayınca Türkiye'ye, işte gergedan ağacı gibi, işte demir ağacı gibi, yani bunlar da güzelmiş. Bunlardan da çok güzel tespihler yapılabiliyormuş. Bakın yani varmış demek ki. Yani o tarz ağaçlar da varmış demek ki. Ve yapacağız. Devamlı yapacağız yani. Şöyle bakın. Desenlerine bakın. <laughs> Güzelliğine bakın. Bu da bizim yılan ağacımız. Bundan da var. Bundan da yapacağız. Bakın ne kadar güzel desenleri var. Biraz önce elime almıştım, bıraktım. Bu da öd ağacımız. Bu da yine aynı şekilde. Bunda ne kadar güzel desenleri ve kokusu olan bir tesbih. E, pelesenk var yine. Pelesenk yapacağız. Yani <clears throat> güzel güzel tesbihlerimiz gelecek yine arkadaşlar. Ama yani bu hafta e, yeni farklı bir malzeme size tesbihini tanıttım. Bu benim çok hoşuma gitti. Umarım yani gidecek arkadaşımız da yorum yazar altına videonun nasıl tesbih olduğunu, nasıl bir malzeme olduğunu, hissiyatı olduğunu. Ya ben çok beğendim. Gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Çok güzel. Bakın. Bu biliyorsunuz dokuz on üç Fetih yirmi bir bizim ölçümüz. O model. Muazzam. Muazzam bir tesbih oldu arkadaşlar bu da. Şöyle değişik, güzel bir ağaç. Yani ağaç koleksiyonerleri, ağaç doğal grubu sevenler için tavsiye edeceğim bir ağaç grubu arkadaşlar. Gergedan'la beraber bunu da tavsiye ediyorum size. E, mutlaka bundan da yaptırın arkadaşlar. Çok güzel. Ve renk, yani farklı bir rengi var. E, demir hindi biliyorsunuz daha koyudur.
Demir hindi daha tırtıklıdır, daha böyle sırçalıdır, öyle diyeyim size. Bunun demir hindi ile hiçbir alakası yok. Tekrar söylüyorum. Bu farklı bir tür, farklı bir ağaç arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu haftaki tespihlerimiz de böyle. Bunları <clears throat> daha Instagram'da yayınlamadım. Daha koymadım. Sahiplerine de daha fotoğraflarını atmadım. Ee, birazdan video bittikten sonra kendilerine e, fotoğraflarını atacağım. E, onlar da ilk defa görecekler. E, arkadaşlar e, ilerleyen haftalarda yine değişik malzemelerden, değişik e, modellerde tespihlerimiz gelecek. Ben de bu arada arıyorum. Yani yeni yeni araştırıyorum. Daha nasıl değişik malzeme buluruz, nasıl değişik, e, nasıl diyeyim size tespihler yaparız gibi. Bakın yeni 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 modeller çıktı. Böyle. Ha, bunları ben <laughs> yapmadım ama sonuçta sipariş olarak geldi. Biz de gördük, biz de yaptık. Nasıl olduğunu gördük. Siz de gördünüz. Zaza modelimiz de bu şekilde oluyor. Bunlar da Musa abimiz sayesinde yeni bir ağaç soktuk tekrardan. Demir ağacımızı bizim nasıl diyeyim size malzeme portföyümüze. Bundan sonra bu ondan da yapacağız. Elimde olduğu kadarıyla. Çünkü bunun dediğim gibi devamı olmadığı söyleniyor. Yani ben daha çok alayım dedim. Bu tespihi bitirdikten sonra daha çok almaya karar verdim. Çünkü çok beğendim ama malzeme yok. Yani çok fazla malzeme yok. Dediğim gibi altı yedi tespihlik varsa vardır yani bu şekilde. Onları da yaparız zaten. Arkadaşlar teşekkür ediyorum yine beni izlediğiniz için. Tekrardan söylüyorum, her videoda olduğu gibi Instagram adresim F T H alt çizgi tutuncu. Facebook'ta Fatih Tütüncü yazarsanız çıkar. Yeni izleyen arkadaşlar YouTube'dan abone olursa sevinirim. Beğenilerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.